toprağa mı düştü o gül tenin? Hangi ağaçta dal, yaprak, hangi petekte balsın sevdiğim? Getirir mi rüzgar dağlardan miski amber kokunu? Hangi bulut arkadaş, hangi hamura sağanaksın sevdiğim? Kimler sarıyor şimdi? Kimler kokluyor o cennet sineni? Kıydı mı toprak ana sana sevdiğim? Artık gözlerimde dinleyen yaşsın. Söyle gönlüm sensizliğe nasıl alışsın? Gelirsen bir gün ötelerden eğer beni de yanına. Ne olur sevdiğim, isterim ruhum seninle arşa ulaşsın.